Bayrağına çırpınır.
Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Başkanım Binali Yıldırım, Sayın Valim Erol Karaömeroğlu, Sayın Kaymakamımız Enver Yılmaz, Belediye Başkanımız Hüseyin Coşar, ayrıca e, ağabeyim İbrahim Hazer, değerli Alibeyli Köyü sakinleri, ben Alibeyli Köyü Muhtarı Güngör Hazer. Sözlerime başlamadan önce sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bayrağımız zincir vurmak istenen bir milletin şahlanışının en güzel sembolüdür. Biz de bugün burada şanlı ay yıldız bayrağımızı Alibeyli köyümüzün en yüksek tepesinde göndere çekmenin mutluluğunu paylaşıyoruz. Burada emeği geçen başta Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım, ağabeyim İbrahim Hazer, e, Sayın Kaymakamımız Enver Yılmaz, Alibeyli sakinlerine teşekkür ederiz. Devlet büyüğümüz Sayın Binali Yıldırım Bey'in Azerbaycan'da geçirdiği trafik kazası sonrası yaralanmasında duyduğumuz derin üzüntümüzü dile getirmek için hem de moral olması açısından böyle bir video çektik. Kendisine ve ailesine geçmiş olsun diyoruz. Allah sizleri devletimizin başından eksik etmesin.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.